Merhaba, Dekopa'nın sunduğu stand tasarım alanına hoş geldiniz. İlk olarak çalışma alanımızı belirliyoruz. Örneğin 400 x 300 boyutunda bir alanda zemin oluşturabiliriz. Zemin seçeneği ile birlikte farklı renk alternatifleriyle çalışmalar yapılabilir. Köşe bent seçeneklerimiz mevcut. Ayrıca köşe bent yönünü de belirleyebilirsiniz. Hangi yönde ve kaç adet köşe bent kullanılacağına karar veriyoruz. İsteğe bağlı olarak rampa ve lastik köşe bent de eklenebilir. Şimdi LED köşe benti seçiyorum ve buraya bir ürün eklemek istiyorum. 4 metrelik bir Lightbox ürünümüz var. Bu ürünü çevirmek için yukarıdaki yönlendirme seçeneklerini kullanabilir veya taşıyabilirsiniz. Tüm işlemleri sürükle ve bırak yöntemiyle gerçekleştirebilirsiniz. Ürünü döndürmek için klavyeden R tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca yan taraftaki alandan seçili görsellerinize yeni görseller ekleyebilirsiniz. Şimdi de bir banko ekleyeceğim. Raflı bir banko olacak. Yine yönünü değiştirebilir ve istediğiniz konuma taşıyabilirsiniz. Dilerseniz bir görsel de seçebilirsiniz. Ek olarak bir başka ürün daha eklemek istiyorum. 3 30 tercih ettim. Yine sürükleyerek alana kolayca yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde bir görsel tercihi daha yapabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Sistemimizde başka ürünleri de inceleyebilirsiniz. T3 model ya da Mini Lightbox gibi farklı ürünleri de ekleyebilirsiniz. Ayrıca Küp Lightbox veya Kumas Backdrop gibi seçenekler de ekleyebilirsiniz. Yerleştirdiğiniz tüm ürünler sahnede görünür. Buradan ürünlerin ağırlık ve çanta bilgilerine ulaşabilir, dilerseniz sipariş verebilir ya da kiralama yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz.